Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin amacı YouTuber'ların thumbnail'larını nasıl yaptıkları. İlk bölümde kimin thumbnail'ını göstereceğimi ben seçtim. Ama bir dahaki bölümlerde hangi YouTuber'ın thumbnail'ının nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız onu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İlk bölümde Soullles yani Taha abinin kanalındaki thumbnail'lar tarzında thumbnail nasıl yapılacağını göstereceğim. Ben bu thumbnail'ın PSD dosyasını Discord sunucumda paylaşacağım. Siz de Discord sunucuma gelerek bu thumbnail'ın PSD dosyasını ücretsiz bir şekilde, reklamsız bir şekilde alabilirsiniz. İsterseniz lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk olarak Photoshop'a geliyorum. CTRL N'ye basıyorum. 1920'ye 1080 bir sayfa açıyorum. Öncelikle karakterimizi projemize atıyoruz. Ben burada Taha abiyi kullanacağım için bu şekilde Instagram'ından bir fotoğrafını aldım. Siz istediğiniz kişiyi, yayıncıyı vesaire istediğiniz kişiyi kullanabilirsiniz. Eğer siz de bu şekilde arka planını silmek istediğiniz bir fotoğraf kullanıyorsanız buradan sihirli değnek aracını alıyorsunuz. W'ye basarak da bunu alabilirsiniz. Arka planı bir kez tıklıyorsunuz ve delete tuşuna basmanız yeterli oluyor. Tabi şurada kolunun arasında da bir yer olduğu için aynı şekilde buraya da bastığımda burayı da silebilirim. Bunu yaptıktan sonra thumbnail'da nerede olmasını istiyorsam konumlandırıyorum. Biraz büyütüyorum. Biraz da şu şekilde çeviriyorum ve sağ tarafta olmasını istediğim için bu şekilde sağ tarafa yerleştiriyorum. Bu şekilde koyduktan sonra tik işaretine basıyorum. Daha sonra katmanımın üstüne iki kez tıklıyorum. Karşıma bu şekilde katman stili sayfası açılıyor. Bu sayfadan öncelikle kontur kısmına geliyorum. Renk kodunu zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Bu renk kodunu giriyorum. Eğer siz de benimle aynı yapmak istiyorsanız bunu yapın bu arada. Boyutu 2 yapıyorum. Konumu da dış olarak ayarlıyorum ve kontur bölümünde başka bir şeyi ellemiyorum. Dış ışıma kısmını açıyorum. Rengimiz yine aynı. Boyutumuz 136, opaklığımız 79, aralıkta 54 olacak şekilde ayarlıyorum. Aynı şekilde iç ışımayı açıyorum. Boyut 109, opaklık 83, karışım modu ekran, aralıkta 40 olacak şekilde bunu da ayarlıyorum. Ve tamama basıyorum. Tamama bastığımda bu şekilde bir dış ışıma veriyoruz. Şu an arka plan olmadığı için kötü duruyor ama birazdan bunu düzelteceğiz. Elimde bu şekilde PUBG'den alınmış bir fotoğrafım var. Bu fotoğrafı buraya sol üst kısma koyuyorum. Biraz da yan çeviriyorum. Birazcık büyütüyorum. Konumu ayarladıktan sonra elime kalem aracını alıyorum ve boşta kalan yerleri bu kalem aracıyla bu şekilde seçiyorum. Boşta kalan yerleri seçtikten sonra sağ tıklıyorum, seçim yap diyorum. Daha sonra M'ye tıklayıp sağ tıklıyorum, dolgu diyorum. Bu ekranda içeriye uygunu seçip tamama basıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra boşta kalan yerleri doldurmuş oluyoruz. Seçimi kaldırıyorum. Daha sonra yeni bir katman oluşturuyorum. Elime fırça aracını alıyorum. Sağ tıklayıp sertliğini 0 yapıyorum. Boyutunu da bu şekilde 700-800 arasında bir piksel yapıyorum. Siyah rengi alıyorum ve alt kısmı ve sağ yan kısmı bu şekilde siyaha boyuyorum. Burada yine alt kısmı boyayın ama karakteri mesela sola koyduysanız sol tarafın kenarını bu şekilde siyah yapın. Bu şekilde yaptıktan sonra opaklığını geliyorum ve %88'e getirdim. Hatta %90 yaparsak daha güzel durur. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra T'ye tıklıyorum ya da direkt sol taraftan yazma aracını alabilirsiniz. Herhangi bir yere tıklıyorum. Mesela ben buraya size göstermek için yapılır yazacağım. Birazdan da üstteki nasıl yazısını ekleyeceğiz. Yapılır yazdım. Fontu zaten açıklama kısmında bulabilirsiniz. Zoom Extra Bold Italic fontunu kullanıyorum. Boyutunu ayarlıyorum. Tabi daha sonradan da boyutunu yine ayarlayabileceğiz. Daha sonra yapılır yazısının üstüne iki kez tıklıyorum. Buradan degrade kaplamayı açıyorum. Degrade kısmına geliyorum. Bu renk kodlarını zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Ekranda gördüğünüz renk kodlarını kullanabilirsiniz. Eğer benle aynı şekilde yapacaksanız. Degrade'yi ekledikten sonra buradan açıyı sıfıra getiriyoruz. Daha sonra eğim ver ve kabart seçeneğini aktif hale getiriyorum. Derinliği 407 yapıyorum. Stili kabartma yapıyorum. Teknik kısmını sert keski yapıyorum. Boyutunu da 16'ya getiriyorum. Yumuşat kapalı olacak. Bu açıyı 145'e getiriyorum. Buradaki rengi mavi yapıyorum. Ama tabii ki arkada olacağı için maviden biraz daha açık bir renk yapıyorum. Buradaki modu vurgula kısımlarını daha açık renk olarak ayarlıyorum. Buradaki siyah rengini de beyaz yapıyorum. Opaklıklarını da %100 yapıyorum. Global ışık kullan seçeneğinin altındaki yüksekliği de 0 yapmayı unutmayın. Bunu yaptıktan sonra yazı katmanım seçiliyken CTRL G'ye basıyorum ve bunu gruba almış oluyorum. Oluşturduğum grubun üstüne çift tıkladıktan sonra kontur açıyorum. Boyutu 21 yapıyorum. Konum dış, karışım modu normal, opaklıkta %100 olacak şekilde, renk de siyah olacak şekilde ayarlayıp tamama basıyorum. Bunu yaptıktan sonra CTRL T'ye basıyorum. CTRL tuşuna basılı tutarak buradan bunu yazıyı aşağıya doğru tek tarafından çekiyorum ve bu şekilde büyütüyorum. Konumunu ayarlıyorum. Konumunu da ayarladıktan sonra bu yazıyı bir üste alıyorum. Yani karakterimin üstüne alıyorum. Grubu kapatıyorum. CTRL J'ye basıyorum. CTRL T'ye basıyorum ve yazıyı yukarı getiriyorum. Yine yazım aracını alarak buraya nasıl yazıyorum? Siz tabii ki istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. CTRL T'ye basıyorum. Bu yazıyı küçültüyorum ve buraya koyuyorum. Daha sonra yazı katmanımın üstüne, buna dikkat edin, yazı katmanımın üstüne çift tıklıyorum. Buradan degrade kaplamaya geliyorum ve sadece bunun degradesini gri ve beyaz olarak değiştiriyorum. Gri kısmı solda olacak şekilde ayarlarsanız çok daha iyi olur. Eğim ver ve kabart kısmına geliyorum. Buradan bu mavi olan rengi beyaza çekiyorum ve tamama basıyorum. Daha sonrasında yeni bir katman oluşturuyorum. Bunu yazılarımın altına alıyorum. Fırça aracımı elime alıyorum. Alt ve mouse'un sağ tıkına basılı tutarak mouse'u sağa sola kaydırarak bu şekilde büyüklüğü ayarlayabilirsiniz. Bunu küçültüyorum. Siyah rengi seçip yazımın boşluklarında kalan kısmı boyuyorum. Tabi sağ tıklayıp sertliği %100 yapmanız önemli.
Bu şekilde yazının içinde hiç boşluk kalmadığından emin olun. Ondan sonra en üstteki katmanıma tıklayıp yeni bir katman daha oluşturuyorum. Fırça aracım elimdeyken mavi rengi seçiyorum. Birazcık büyütüyorum. Sağ tıklıyorum. Sertliği 0 yapıyorum. Bu mavi yazımın bir sol tarafına bir kez tıklıyorum. Bir de sağ tarafına bir kez tıklayıp opaklığını kısıyorum. %55 seviyelerine getirdim. Yeni bir katman daha açıyorum. Bu sefer beyaz rengi alıyorum. Küçültüyorum. Ve nasıl yazısının ortasına bir kez tıklıyorum. Bunun da opaklığını kısıyorum. Tabi biraz daha büyütebilirim bunu daha hoş durması açısından. Bu şekilde ışıkları da ayarladıktan sonra benim size açıklama kısmında yine linkini vereceğim bir partikül efekti var. Bu partikül efektini bu şekilde buraya atıyorsunuz. Daha sonrasında karakterimizin altına yeni bir katman oluşturuyorum. Mavi rengimi alıyorum. Fırça aracımı elime alıyorum. Fırçayı büyütüyorum. Sağ tıklayıp sertliğini 0 yapıyorum ve karakterimin arkasına bir kez tıklıyorum ama biraz daha büyüteceğim. Bir kez bu şekilde tıklıyorum. Ve bunun opaklığını azıcık kısıyorum. Yazılarımın ikisini de seçiyorum. Güzel durmadığını fark ettiğim için büyüteceğim ama bunu büyütmek istediğinizde ya da yerini değiştirmek istediğinizde eklediğimiz gölge ve ışıkları da seçmeyi unutmayın CTRL'ye basılı tutarak. Bu şekilde büyütüyorum. Hatta wallpaper'ımızın yeriyle de biraz oynarsak çok daha iyi bir görüntü elde etmiş olacağız. Bu şekilde arkadaki görüntünün yerini de ayarladım. Bu arka planı tamamen siyah yapabiliriz. Zaten arka planda kalacağı için belli olmayacaktır. Sadece şuradan silgi aracıyla şurayı silebiliriz. İşlemimiz aslında bu kadar ama buna efekt ekleme kısmı var. Buradan bütün katmanları seçiyoruz. Bütün katmanları seçtikten sonra CTRL G'ye basıyoruz. CTRL J'ye basıyoruz ve alttaki katmanın gözünü kapatıyoruz. Üstteki katmana gelip akıllı nesneye dönüştür diyoruz. Sağ tıklayıp. Bunu bu şekilde dönüştürdükten sonra bu katman seçiliyken CTRL Shift A'ya basıyoruz ve bu şekilde yaptığımız tasarım kamera raw filtresinde karşımıza çıkıyor. Buradan başta bu arama kısmına tıklıyorum ve buradan sanatsal kısmına geliyorum. Buradan sanatsal 04'ü seçiyorum ve geri çıkıyorum. Temel kısmına geliyorum. Bu ayarları şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi yapabilirsiniz. Aşağıya indiğimde efektler kısmına giriyorum ve buradan gren efektini açıyorum. Bunu tamamen göz zevkinize göre ayarlamanız gerekiyor. Aynı şekilde vinyeti de ben siyah olarak azıcık kenarlardan vermeyi tercih ediyorum. Ve buradan tamama basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bundan bu şekilde efektli bir thumbnail'a dönmüş oldu. Tabi bu arka planı siyah yapmayıp yine arka planda boş kalan yerleri kalem aracıyla seçip içini doldur derseniz çok daha güzel bir görüntü ortaya çıkar. Ama temel olarak thumbnail bu şekilde yapılıyor. Soulless yani Taha abinin thumbnail'ları ortalama bir şekilde böyle yapılıyor. Siz de bu yöntemleri kullanarak bu şekilde bir thumbnail elde edebilirsiniz. Ben bu thumbnail'ın PSD dosyasını Discord sunucumda paylaşacağım. Siz de Discord sunucuma gelerek bu thumbnail'ın PSD dosyasını ücretsiz bir şekilde, reklamsız bir şekilde alabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun başında dediğim gibi bir sonraki bölümde kimin, hangi YouTuber'ın thumbnail'ının nasıl yapıldığını öğrenmek istediğinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz aşağıya ufak bir yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.